Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri basınında dikkat çeken analiz, Türkiye'nin suyuna gidip her şeyi yapmalıyız. Değerli izleyenler, Rusya-Ukrayna savaşında diplomasi trafiğini yürüten ve masada başarılara imza atan Türkiye, siyasi arenada kendinden söz ettirmeye devam ediyor. Savaşın çözülmesi yolunda Ukrayna ve Rusya temsilcilerini aynı masada buluşturan ilk ülke olan Türkiye, diplomatik başarılarının yanı sıra stratejik rolüyle de dikkatleri üzerine çekti. Aylardır Türkiye'nin başarılarına yönelik peş peşe analizler gelirken, Amerika Birleşik Devletleri'li gazete The Hill bunlara bir yenisini ekledi. Barış görüşmelerine ve tahıl anlaşmasına öncülük ederek tüm dünyanın takdirini toplayan Türkiye ile ilgili kaleme aldığı yazıda The Hill, Türkiye'nin Batı kanadına döndürülmesi gerektiğini yazdı. The Hill, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki savaşta Türkiye'nin suyuna gitmek başlıklı yazısında, Ukrayna savaşına rağmen Rus-Türk ekonomik bağlarının derinleştiğine dair son açıklamalar, A B D'yi Rusya'nın daha geniş stratejisini hesaba katmaya zorluyor, ifadelerini kullandı. Beyaz Saray'ın artık bu gerçekleri görmezden gelemeyeceğinin belirtildiği analizde, Türkiye, Batı kanadına döndürülmeli, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin uyumunu sağlamak için gerekli olumlu ve olumsuz teşvikleri uygulamalı, uyarısında bulunuldu.